Bitiyor ama bitmesi virüsten dolayı hızlandı. Virüsten dolayı içine bezi koy.
Yün yastıklar ne kadar abi?
Yazdım attım ya.
35 lira.
35. Kaç? 35. Ne kadar bu yorgan?
Bunlar makinede oluyor.
Yorgan mesleği bir dönem hazır sektörünün vurduğu mesleklerden biri oldu. Olmaya da devam ediyor ama tekrar el işi yorganlara kalite olarak, el işi olarak tekrar bir dönüş sinyallerini almaya başladık.
Evet.
Yün yorgan, pamuk da dahil daha çok doğal olan malzemelerden yapımı çok önemli. Bunun bu şekilde yapılması çok önemli.
El işi.
Şimdi hazır sektöründe tamamen farklı malzemeler olduğu için bunun değerini tekrar biz anlamaya başladık. İnşallah buna tekrar bir dönüş olur. Hem mesleğimiz yaşamaya devam eder, hem de toplum sağlığı açısından daha güzel şartlarda insanlarımız yorganlı yatağını dahi kullanmaya devam eder. Pandemi döneminde biz her iş sektöründe, birçok iş sektöründe olduğu gibi zayıflayacağını, geri düşeceğini zannettik. Yanıldık. Tam tersi oldu. Tam tersi oldu. Belki 2'ye 3'e katladı iş kapasitemiz. Böyle bir durumdayız şu anda. Yani yetiştirmekte zorlanıyoruz.
İşçi zor.
Eleman sıkıntısı yaşıyoruz.
Yarım asırdır işte 50 yıla dayandı. Bu işi yapıyoruz. Ölmek üzere mesleğimiz. Ölmek üzereyken bu virüsten dolayı bir canlanma belirtileri oldu. Gösterdi bu sene. Bu da Sayın Cumhurbaşkanımızın bu vergiden muaftı. Bazı meslekleri bizim gibi birkaç tane daha var. Ölen meslekleri vergiden muaf tuttuğu için çırak yazın dedik. Ama gene çırak yetiştirmediği için biraz sıkıntılarımız oluyor. Yün yorgan, yün yorgansı da popüler oldu. El işi. Yalnız yorgandan kalmıyoruz. Pet de yapıyoruz biz yünden.
Yünden bayağı yorgandan sonra petlerimiz var, yastıklarımız var. Sıhhat bakımından sıhhatli olduğu için milletin biraz daha yönelmesini gördük. Pandemide biraz daha popülerleşti, biraz daha.
Yün yorgana da ilgi daha çok arttı.
Hem de elde olduğu için mesleğimiz el sanatı. Makinede makineye müşteriye tutmuyor yani makinede yaptığımız el Erzincan'da hiç istenmiyor. Komple elde yapıyoruz. Ve dışarı başka illere de yolluyoruz burada.
At dışarı. Bana şımartırsan şımarır.
Keyifli yorgan.